Selam arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım, birlikte olacağız. Bu aslında uzun soluklu bir video olacak. Çünkü benim iki tane alışverişimi kapsıyor. Bu arada alışverişlerimi BKM'den yaptım. Her ikisini de. Biliyorsunuz ki onlarla devam eden yaklaşık 2 senedir süren bir işbirliğim var. Bu sene içinde tekrar bir görüşme halinde olacağız. Orada çok güzel bir indirim kodu var. Eğer sizler de alışverişlerinizi BKM üzerinden yapmak isterseniz, bir kitapla mümkün sloganıyla yola çıkan BKM ile yapmak isterseniz indirim kodunuz sepete geldiğinizde onaylamadan önce şudur: BKM Betul. BKM Betul indirim kodunu kullandığınızda çok güzel %10'luk bir indirim kazanacaksınız. Şu an gerçekten her yerde çünkü kitap fiyatları uçmuş durumda. Tabii ki herkesin nereden istiyorsa almak kişisel tercih ama en ufak bir indirimi dahi kovalıyoruz ya. Sizlerle de paylaşmak istedim. O yüzden benim işbirliğim olduğu için orayla kendime güzel bir alışveriş sepeti hazırladım ve ben bunları oradan satın aldım. Şimdi sizlere göstereceğim. İki tane kutu var. Şöyle göstereyim öncelikle. Şuradaki şu daha böyle kısa görünen aslında dev alışveriş. İçinden zaten fişi de çıkacak. Oradan yaklaşık ben 4000 küsürlük, 4.500-5000 liralık kitap aldım. Ama burası aslında yazın yaptığım alışverişti. Yani geçen yazdan kalma, fakat şöyle birazcık aslında uzayla ilgiliydi. Ben buradan çok fazla çocuk kitabı almıştım. Bu aslında onun kutusuydu. Onun yanında uzay için bazı böyle küçük oyuncaklar, şeyler almıştım. Çünkü BKM'de sadece kitap değil, çok fazla seçenek de var. Çocuklar için, bebekler için olan birkaç şeyi tercih etmiştim. Fakat benim bunun içerisinde kendim için aldığım 6-7 tane falan kitap olması lazım. Buradan sizlere onu göstereceğim. Bir de <laughs> kendimi şımarttım. Ben yine kayıyorum. Ama biraz sonra şu kutuları attıkça böyle bu tarafa doğru şöyle bir ferahlayıp genişleyeceğim. Kendimi şımartmak için de böyle kendime şeyler almıştım. Minik, böyle minik de değil aslında, çantalar almıştım. Böyle bir an geliyor, duruyorum duruyorum, şunu alayım şunu alayım diye bir anında alışveriş perileri üşüşüyor. Bu videoyu büyük ihtimalle iki bölüm halinde izleyeceksiniz. Çünkü diğer videolarda biliyorsunuz 45 ve 56 dakikalık videolarım vardı. Bundan bir tık öncesinde. Çok fazla uzun olduğu için bence ses problemi yaşadım. Çünkü YouTube'da sürekli bir ses problemi vardı. O yüzden videoyu bir gece geri çektim falan. Bir video önce zaten bunları yaşamıştık. O nedenle ben bu videoyu iki bölüme ayırmak istiyorum. Fakat aralarında öyle gün, haftalar beklemeden hemen böyle bir iki gün içerisinde bir gün birini, bir gün birini yayına koymayı düşünüyorum. Çok konuştum ama lütfen sizler de bu arada böyle kahvelerinizi, içeceklerinizi, kalem <laughs> ve kağıtlarınızı hazırlayın. Başlıyoruz. Çok özenle seçtiğim kitaplar. Şöyle göstereyim. Bu Hani dev alışveriş ya başlığımız. Şu dev, bu kesinlikle dev. Bu da yarım dev. Açmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle zaten bunlardan sonra ben uzun aylar boyunca kitap almam. Almak istediğim tek bir kitap var. Her şey zaten o kitabın peşinde olduğum için başladı. Bu kadar deve dönüştü beklete beklete. Ama sanırım belki yazın ortasında, 2024 yazının ortasında 1-2 tane alırım. Belki bir de senenin sonunda 1-2 tane kitap alırım diye düşünüyorum. Ancak büyük ihtimalle herhalde artık artan fiyatlardan, yükselen fiyatlardan dolayı aldığımız hani değil böyle işte 30 kitap falan, 5-6 kitap dahi dev olacak. Çünkü pahada acayip ağır olacaklar. Kaç senesindeydi hatırlıyorsunuzdur o videoyu, o efsane videoyu, dönüp dönüp onu konuşuyorduk zaten. 99 kitabı 1000 liraya mı? Öyle bir fiyatı almıştım değil mi? Oo, nasıl geçmiş zaman. Şimdi hazırsanız başlayalım. Açalım bakalım. Şimdi burada aldığım her şeyi aslında göstereceğim. Tabii ki bunun içinden bu arada çocuk, bebek kitapları çıkmayacak. Çünkü ben onları Uzay için ayırdım ve biz onları zaten okuyoruz. Ben 2 aylıkken okumaya başladım Uzay'a kitap ve çok da iyi ilerliyoruz. Fakat diğer her şey izleyen ebeveynlere de belki fikir olur diye, böyle bir seçenek de var diye sizlere de göstereceğim. İlk önce şunu bir çıkartayım. Şu kutudan acil kurtulmamız lazım. Sağa çekiyorum. Aa, bu benim. Bu tamamen benim. Arkadaşlar ben sürekli dışarı çıkarken yanımda kitap taşıyorum. Kendi öyle bir çıkıyorum ki biz taşınıyoruz resmen. Her çıkışta evden taşınıyoruz. Benim kendi kol çantam oluyor. Murat'ın laptop, işte MacBook'u koyduğu çanta oluyor. Ondan sonra Uzay'ın çantası oluyor. Bir de şimdi Uzay'ın termal çantaları eklendi işte ek gıda dönemi falan. Ve benim bir de kitap çantam oluyor. Ama benim zavallı kitap çantam sürekli büküle büküle iğrenç bir duruma geldi. Ben de kendime böyle bir şey aldım. Şöyle size göstereyim. Bu defa biraz şöyle ekranda da uzun tutacağım. Kutuyla niye gösteriyorum ki? Kendime bir Harry Potter çantası aldım. Haritalı. İçine bir bakayım ama içine hiç bakmadım. Sadece kumaşına bakmıştım. Evet. Bu benim kitap çantam olacak. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Bir önceki videoda böyle şey olmuş. Çok fazla ışık olduğu için pencereden gelen ışık, yani bunu artık kesemiyorum. Parlama olmuştu. Şimdi biraz böyle yavaş yavaş gideceğim. Ay, çantaya tekrar bakayım. Takalım, taktım çantayı koluma, hadi bakalım. Bence çok tatlı. İçine de gayet güzel kitaplarımı ve kalemlerimi alabiliyor. Bizim öyle bir şey oluyor ki çıkıyoruz ve bazen sabah çıkıp akşam eve geliyoruz. Bence bütün ihtiyaçlarımı karşılayacak çantanın boyutu ideal diye düşünüyorum. Fotoğraf falan çekiyorum çünkü her şey bunun içine at gitsin yapabilirim. Bakalım başka ne almışım kendime? Bir şey daha almıştım. Evet. <laughs> Burada bir tane şey aldım. Çizim tableti aldım. Bunu Uzay için almıştım. Hatta böyle denemiştik bile. Bunları zaten artık ben tabii ta yazın almıştım. Artık marketlerde bile satılıyor.
Olsun, biz yine de <laughs> keyifli bir şekilde bu üstüne gelmesin ya. Şöyle kutuya koyayım. Kullanacağız diye umuyorum. Şu benim aldığım kitaplar. Şimdi bunu bir buraya koyuyorum. Haşır huşuruna kim bilir nasıl ses geliyordur. Mikrofonum artık harika oldu çünkü. Gerçi zaten güzeldi de. Bir yenileme çalışması yaptık. Şu da benim faturam, fişim. Ay, uzay hikayeleri diye de bir hikaye kitabı almışım. Aa, onu okumamışız herhalde, biraz büyük buldum birkaç ay sonra diye sakladım. Ben burada toplamda 43 tane ürün adedi yazıyor. 43 ürün almışım BKM'den. Çeşit olarak da 42. Bir şey 2 tane almıştım, hatırladım onu. Başka başka benim bir şeyim daha olması lazım. Evet, buldum. Yazın çok fazla dışarı çıktığımız için bir noktada artık böyle sahil tercih ediyoruz ve Uzay'ın uykusundan dolayı karanlıkta uyumayı seviyor ve haliyle öyle olması gerekiyor. Karanlık bölgelere gidiyoruz. O nedenle Murat işini MacBook'tan çok rahat çözüyor. O devamlı çalışıyor. Onu uyutup biz çalışıyoruz bu arada. Fakat ben sürekli bir ışık arayışındayım. Bu da benim sorunumu çözdü. Hatta öyle bir şey ki sorun çıkarsa tekrar iadeyle uğraşmayayım diye 2 tane almışım. Bu kapalı hali. Şöyle göstereyim size. Şimdi açık halinde devamlı kullandığım ışığım bu benim. Çok pratik, eminim ki daha pratikleri vardır ama <laughs> BKM'de bu vardı ve beni çok tatmin ediyor. Hatta bazen evde bile böyle bir köşeye çekilip bununla okuma yapabiliyorum rahat bir şekilde. Lumos. Bakalım şimdi ne geliyor? Aa, bunun bir de çantası vardı değil mi? Aa, başlayacağım bir dakika. Evet. Ben bunu geçelim. Tamam, geri kalan da oh, bir rahatlayalım bir saniye. Geri kalan da tamamen işte çok çocuk kitabı olduğu için korunaklı bir şekilde gelsin diye. Bir de sanırım ben şey almıştım, böyle Fisher Price'ın bir dönencesini almıştım. Bu kutudan gelmiş olması lazım diye hatırlıyorum. Ben bir de hani böyle bu kirlenir mirlenir bir şey olur açıkta kalmayayım diye bir çanta daha tercih ettim. O da böyle tam beyaz yazlık bir Sinopili çanta. Aslında şeyleri de çok seviyorum. Kitapları direkt kılıfa koymayı da çok seviyorum. Ama gelin görün ki o kılıfı da bazen bir şeyin içine koymam gerekiyor. Çocukla çıkmak cidden çok zor. O nedenle bir çanta benim kurtarıcım olur diye umuyorum. Bir tane de o çantanın içine koymak için şöyle Sinopili küçük bir çanta almışım. Bunu ne diye almışımdır biliyor musunuz? <laughs> Telefon koymak için. iPhone'lar aldı başına gitti. O nedenle her defasında bir şey yapamayacağımdan dolayı koruma altına almaya çalışmışım. Herhalde o mantıkla almışımdır. Aslında bundan daha başka şeyler de olur da kalem çantam olduğu için bunu çok fazla Kalem için kullanmam diye düşünüyorum. Ve şimdi artık aksesuarlar bölümüyle beraber sona geldik. Bunu da bunun içine koyalım. Şöyle de yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Lisanslı ürünlerimizi bitirdik. Şimdi artık kitaplarımıza geçebiliriz. Videoyu zaten iki bölüme ayıracağım için umarım şöyle güzel aralıklarla yetişir. Bu kitapları, ha evet hatırladım. Bunu ayrı kesmişlerdi. 6 tane kitap almışım mı? Almışım mı? Bir saniye. Yok. Hayır, 6 tane değil, 5 tane. Çünkü bir tanesi olmadığı için o ürünü iptal etmişlerdi. At gitsin. İptal edilen ürünümü de size söyleyeyim. O dönem benim aldığım dönemde yoktu. Belki siz okumuşsunuzdur. Bir arkadaşımda gördüm. Çok merak ettim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Okuduysanız lütfen yoruma yazın. Bayan Ming'in hiç olmayan 10 çocuğu. Yok, 6 çocuğu. Bir dakika. <laughs> Hemen bakmam lazım. Çok affedersiniz. Hiç 10. Hafızam mükemmel gerçekten. Allah'ım. Bayan Ming'in hiç olmayan 10 çocuğu ne yazık ki yokmuş. O yüzden sepetimden iptal edildi. Ama mesela çok sonra baktığımda vardı. Sonra da ben onu sepete eklemedim. Eğer okuduysanız Bayan Ming'in hiç olmayan 10 çocuğunu lütfen yoruma yazın. Alayım mı almayayım mı çok böyle arada derede kalmış biri oldum. Ay çok güzel kitaplar almışım. Çok güzel kitaplar almışım. Bu arada böyle söylüyorum da hani bunun açıklaması şu. Gerçekten hani yeni doğan bir bebekti bunu aldığım dönemde. Çok zordu. Bir taraftan okumak istiyorum çünkü orada ayrı bir dünyam var ama bir taraftan senelerdir hayalini kurduğum şey kucağımda. Gerçekten bir taraftan lohusalık benim biraz ağır <laughs> sancılı geçti. O nedenle sürekli böyle kafamda ne alsam ne alsam fikri vardı. Sonra ben aldıklarımı unuttum. Bir de herhalde bütün vitaminleri uzay alıp gittiği için bedenimden şu an ciddi anlamda vitamin kaybı yaşıyorum ve unutkanlık başladı yavaştan. Hatırladım bunu, hatta ben birine sormuştum, böyle 5 tane kitabını atmıştım, hangisini sen tercih ederdin diye. O da okuduklarının içinde en iyisinin bu olduğunu söylemişti. Canım arkadaşıma selam olsun. Ian McEwan Kefaret. Yapı Kredi yayınlarından çıkan muhteşem bir başarı. New York Times böyle bir yorumda bulunmuş. Çok merak ediyorum. Eminim ki zaten siz bu yazarın kitaplarından okumuşsunuzdur. Kefareti ben okumadım. Yaklaşık zaten burada 10-12 tane kitabı var. Bizden Yapı Kredi yayınlarından basılmış olan. Ben bunu çok merak etmiştim. 1935 yazında bir gün Talias ailesinin 13 yaşındaki kızı Briony, ablası Cecilia ile ailenin hizmetçisinin oğlu Cecilia'nın çocukluk arkadaşı Robbie arasındaki bir yakınlaşmaya şahit oluyor. Kahramanların alt üst olan hayatlarını 2. Dünya Savaşı'na kadar, oradan da 20. yüzyılın sonlarına kadar takip eden Kefaret, aşk, savaş, çocukluk ve hikayelerin gücü hakkında unutulmaz bir roman diyor. Sizler de bakmak isterseniz eğer şöyle yeniden göstermiş olayım. Ben böyle bir şey tercih ettim. Umuyorum ki benim için de zaten <laughs> güzel bir tercih olmuştur, olacaktır. Şimdi ben kitapları buraya koymaya, bunu ayırayım bence.
Ben bunları ayrı bir noktaya koyayım. Şöyle koysam umarım oraya bir değişik zoom yapmaz. Devam edelim. Ay ne almışım. Bu burada mıymış? Aldığımı biliyorum ama nerede olduğunu bilmiyordum. Ve şimdi elimde Kore edebiyatından bir kitap var. Şu şekilde mi okuyorum? Yang Yu Yang. Doğrudur umarım bu okudum. 7 Yıllık Karanlık. Arkadaşlar bu Doğan Kitap'tan çıkan bir roman. Ben bunu şimdi şöyle alışverişi yapacağım da oturuyorum, şöyle uzun bir araştırma yapıyorum. Gerekirse böyle dünyanın tüm coğrafyalarının böyle edebiyatlarının işte en çok okunanlarına tıklıyorum, bakıyorum. Değişik bir araştırma kafası var bende. Sonra bir anda bunları yazıyorum tek tek. Sonra bir anda tak tak sepete atıp alıyorum. Gerçekler daima su yüzüne çıkar. Burada arkadaşlar psikolojik gerilim yazarı arasında gösterilen, hatta en iyilerinden biri olarak gösterilen bir yazarla karşı karşıyayız. Arka kısım birazcık uzun olduğu için size okumayacağım ama gerçekler daima su yüzüne çıkar diyor. Umuyorum ki beni böyle en son Sessiz Hastada böyle güzeldi demiştim. Bu kitapta benim için öyle olur. Bunu bu sene kesin okurum ben. Sizler de Instagram'dan ve buradan takipte kalırsanız umuyorum ki aylık yorumlarda karşınıza çıkıp göreceksinizdir. Şurada bir şey gördüm de. Ay evet. Ben bunu okumamıştım. Çok fazla böyle görüp sepetten çıkardığım kitap vardı. Bu da onlardan biriydi. Milan Kundera, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. 18. baskısı benim elimdeki. Eminim ki zaten okumuşsunuzdur ancak benim kitaplığıma yeni eklenenler içerisinde oldu. Şimdi şunu yapıyorum çünkü bir taraftan da kitap fazla beyaz olduğu için nasıl parlama durumu var onu kontrol etmeye çalışıyorum. Şöyle de çevireyim, şöyle de. Ay şimdi çok güzel kapağı olan bir kitap göstereceğim. Pedro Paramo, Juan Rulfo. Elimdeki 7. baskısı ve çok güzel bir kapak çalışması var. Ve ben böyle seviyorum Meksika Latin işlerini. İspanyolcanın Don Quixote'undan sonraki en büyük başyapıtı. Don Quixote'dan sonra bakalım neymiş en büyük başyapıt. Her yolu kullanarak istediği her şeyi elde eden toprak ağası, kötülüğün ta kendisi Pedro Paramo. Şey gibi geldi böyle bir an, Orhan Kemal tadında bir kitap gibi. Onun karakterlerinin de çünkü öyledir. Çukurova'nın böyle ağlarından. Ölüm döşeğindeki annesinin esin kaynağı olacak hayaletli köy Kamola'ya babasını aramaya gönderdiği Juan Preciado. Pedro Paramo'nun çocukluk aşkı bütün ömrünce tutkuyla sevdiği Suzan ve hem Meksika edebiyatının hem de bütün İspanyolca edebiyatın temel taşlarından biri olarak gösterilen, hatta tek roman olarak gösteriliyormuş. Ay çok güzel bir seçim yapmışım. <laughs> Canım kendimi tebrik ediyorum. 149 sayfa. Can Yayınlarından çıkan bir kitap. Kapağı tekrar sizlere göstereyim. Kapak gerçekten çok güzel. Umuyorum parlama yapmıyordur. Şöyle göstersem daha mı iyi netleyecek? Yok, sanırım en iyisi böyle.
Bakalım beni nasıl muhteşem bir kitap bekliyor. Ve bir diğeri Shiro Hamao, Şeytanın Çırağı. Ben Japon edebiyatına bir ara takmıştım insanlığımı yitirirken okuduktan sonra. Öncesinde de aslında yukarıda Çin devriminin kitapları var. İşte Kanını Satan Adam, Yaşamak vesaire. Ancak bir dönem ara vermiştim. Tekrar almak istedim. İthaki Yayınlarından bir katil zanlısı olarak burada tutuluyorum. Fakat belki de aslında katil ben değilim. Evet, belki. Böyle söylemek zorunda kaldığım için üzgünüm. Japon polisiyesini merak ettiğim için aldım bu kitabı. Şimdi hatırladım. Şeytanın Çırağı. Sizlerle de paylaşmış olayım. Elimdeki Japon klasiklerin 3. sırasındaki 15. baskı kitap. Şimdi bunu ucundan gördüm. Ay, bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Eminim ki zaten en azından filmini izlemişsinizdir. Hacimli bir şey geliyor. Amerikalı Prometheus. 2006 Pulitzer Ödülü kazananı. Christopher Nolan'ın Oppenheimer filmine ilham veren eser. Şimdi çok güzel bir kere bir ciltleme yapılmış. İthaki güzel yapıyor bu işi. Ay, resimlerle falan o kadar güzel ki. Bilim uğruna güneşin ateşini insanlara veren adamın hikayesi. Okuyacağım çünkü ben filmini izlemedim fakat filmleri Hans Zimmer'ın yaptığını biliyorum, müziklerini. Efsane, efsane. O yüzden beni ayrı bir şekilde çekiyor zaten. Şu an arka kapağın güzelliğine böyle bir vuruldum. Sizlerle de paylaşacağım. Şöyle göstereyim Amerikalı Prometheus. Bu ön kapak. Şunu çıkaracağız tabii ki. Ama o kadar güzel olmuş ki. Aa, çıkmadı, bir saniye. Aa, bu kayıyordu. Neden kaymıyorsun? Evet. Şöyle. Şunu da zaten okurken çıkartacağım. Arkada da böyle dev bir patlama. Bütün söyleşilerden hareketle yola çıkarılarak yapılmış bu kitap. Yorucu bir araştırmanın ürünü olarak da bahsediliyor, gösteriliyor. Zaten ben bunu büyük ihtimalle böyle her gece birkaç bölüm okurum kafasında almıştım. Bakalım. Şuradan bunu değil de başka bir fotoğraf vardı, size onu göstereceğim. Onun peşindeyim. Evet. Fotoğraflarla desteklenmiş bir kitap. Umuyorum ki beni hiç böyle bakmadığım yönden tatmin edecek bir eser. Eğer sizler de zaten konuya hepimiz hakimiz de arka tarafında işin iç yüzünde neler olduğunu buradan belki öğrenirim diye umuyorum. Ama onun dışında filmi izlediyseniz bana yazın. Nasıldı, güzel miydi? Bunu da böylece bitirdik. Şimdi kaç dakika olmuş? 20 dakika. Şuradan birkaç tane kitap açayım. Bunları da göstereyim. Ondan sonra kapatacağım. Bu benim daha yeni yapmış olduğum dev alışveriş arkadaşlar. Şöyle yine BKM'den.
Çok güzel böyle korumalar vardı. Şimdi burada aynı zamanda birkaç böyle kırtasiye ürünü de göreceğiz. Şunu ben büyük diye almıştım. Şey var artık bende. Şu yönden iğrenç bir tüketici olduğumu söylemem gerekiyor. Nerede uzaylı, astronotlu bir şey varsa alıyorum. Bu bir anahtarlık olabilir, bu bir tişört, sivit olabilir, fark etmez. En sonunda şöyle bir defter gördüm. Ne boyutuna baktım, ne sayfa sayısına, hiçbir şeye bakmadım. Direkt böyle sepete ekleyip aldım ve geldiğinde şok geçirdim. Ama çok güzel yapmışlar. Keşke gıptadan çıkan bir defter bu. Keşke birazcık daha büyük olsaydı bu notebook. 120 yaprak ama benim için küçük. O yüzden ben bunu Murat'a hediye <laughs> edeceğim. Hem zaten güzel bir siyah böyle. İç sayfasında da böyle uzay, gezegen resimleri var. O nedenle ben bunu Murat'a vereyim. Hatta şöyle koyayım da. Şimdi ben burada ne yaptım? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Amin Maalouf'u çok seviyorum. Böyle her senede bir ya da iki kitabını okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ben kitapları ekledim. Sonra bir böyle birkaç tane çıkarıp tekrar başka bir ekleme ihtiyacı hissettim. Kafamın karışık olduğu kitaplar vardı. Derken derken ben Amin Maalouf'tan bir kitap daha bekliyordum. Baktım yok. Çünkü niye yok biliyor musunuz? Ben aynı kitabı iki defa almışım. Yani aynı kitaptan iki tane almışım. Ne yazık ki Doğudan Uzakta Amin Maalouf benim için iki tane olmuş oldu. Şöyle yapacağım. Artık bunun bir diğerini verip Işık Bahçeleri yok bende. Benim amacım Doğudan Uzakta ve Işık Bahçeleri kitabını almaktı. Ne yazık ki Işık Bahçeleri şimdi bende yok. O nedenle bu ikinci gelen kitabı yanlış aldığımı, ben bunu yanlış aldım, fazladan aldım deyip göndereceğim. Ben sepeti çok kontrol edememişim demek, iyi değilmişim. Eminim ki zaten Amin Maalouf'a da çoğunuz hakimsinizdir. Ben dediğim gibi burada çok güzel şeyler aldım. Mesela bir tanesini daha size göstereyim. Kaç yapalım böyle 28-30 dakikada kapatalım. William Shakespeare, bu bende yoktu bu eseri. Aşk ve Anlatı Şiirleri, İngilizce, Türkçe, hem orijinal basımı var hem yanda Türkçe çevirisi var. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan tercih etmiş olduğum ve kesinlikle bu sene içinde okuyacağım kitaplardan bir tanesi oldu. Şimdi bu geldi elime. Aslında ben bunu ikinci videoda göstermek istiyordum ama 2023 Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar var elimizde. Sabahtan Akşama, Jon Fosse. Jon Fosse. Monolog kitaptan çıkmış bir eser arkadaşlar. Ben ilk iki kitabı vardı zaten. Bir Melankoli, bir bu. İlk önce bununla böyle bir kendisini tanımak istedim. 101 sayfalık bir eser. Ondan sonra da zaten diğer kitabını büyük ihtimalle alırım. Bakmak isterseniz siz de Nobel Edebiyat Ödüllü bu yazara bu eserine bakabilirsiniz. Bir diğer, ay çok güzel kitaplar var. Çok güzel kitaplar aldım. Şunu da açmak istiyorum hemen. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu gerçekten şey bir kitap.
Ağır bir kitap, her açıdan ağır bir kitap. Benim bir kitap evinde çalışan arkadaşım var. Onun bana ısrarla ya Betül bir alışverişine de şu kitabı lütfen ekle demesi üzerine aldım. Güveniyorum da kendisinin hem okuduğu kitapları hem kitapları hakkındaki yorumlarına. O yüzden Ayn Rand, Hayatın Kaynağı. Ayn Rand. Objektivizmin tohumlarını eken ve Ayn Rand'a uluslararası ün kazandıran edebiyat eseri bir modern klasik olarak geçiyor ve gerçekten çok güçlü bir yazar olarak gösteriliyor. İlk basıldığındaki tazeliğini koruduğu, muhteşem bir dehaya sahip olduğunu söylüyor. İnsanın egosu ilerlemenin ve hayatın kaynağıdır diyor. Bu kitabı açmamın nedeni şu, şimdi ikinci bölümü nasıl çekeceğim bilmiyorum ama bu koli yerdeyken Uzay sürekli şunun üstüne vura vura bunu böyle minicik elleriyle yapa yapa dedim ki <laughs> içlerindeki en pahalısı bu, lütfen bunu yapma. O yüzden hemen bunu sizlere gösterip rafa kaldırmak istedim. Gerçekten çok merak ettim. Atlas vazgeçti. 3 cilt. Bu diğer kitapların da arka sayfada reklamı yapılıyor. 988 sayfalık bir roman benim elimdeki. Pegasus yayınlarından çıkmış. Şöyle hacimli bir tuğla. Bunu da böyle bırakıyorum. Bir kitap daha açıyorum ve ondan sonra diğer videoda görüşmek üzere diyerek kapatacağım arkadaşlar. Ay hangisini açsam ki, gerçekten hangisini açsam bilemedim. Şunu açayım, şunu alayım. Çünkü bir tane var, onun üstüne konuşmak istiyorum. Truman Capote Soğukkanlılıkla. Bu kitap arkadaşlar Siren Yayınlarına geçmeden önce sanırım başka bir yayın evindeydi diye hatırlıyorum. Umarım yine hafızam beni yanıltmıyordur. Sel Yayıncılık'ta olabilir. Truman Capote'yi ben bundan 5 sene, bu kitap benim 5 senedir listemde. Ve her defasında sepetten çıkar, sepetten çıkar diyorum. Çünkü karşısına böyle seçim yapar ya hani böyle insan, o mu bu mu diye. O mu bu mu yaptığımda bunun karşısına gelen kitaplar sürekli bu bir tık daha önde, bu bir tık daha önde dedirten eserlerdi. Sonra dedim ki neden böyle düşünüyorum ki? Eğer bu benim listemdeyse zaten bir tık önde demektir. Çünkü inanın artık sürekli böyle seçiyorum, eliyorum bütün her şeyi ona göre işbirliklerini kabul etmeye çalışıyorum. Olmuyor. Çünkü zaman çok çok önemli ve muhteşem bir kavram. Yetirmek bunu çok gerekli olan bir şey. O yüzden okuduğumdan haz almalıyım, doyum almalıyım. O nedenle artık çok ince elemeler yapıyorum. Soğukkanlılıklayı bilerek tercih etmiştim. İnsan bir hiçti, bir toz bulutu gölgeler tarafından yutulacak bir gölge. 1959 yılının sonbaharında bir gece Amerika'nın Kansas eyaletinde küçük bir kasabasında yaşayan bir aile kendi evlerinde canice katledilir. Benim bundan hatırladığım, evet Amerikan edebiyatının başyapıtları arasında geçiyor. Ancak katliam sonrasını cerrahın dikkati ve özeniyle Betimlediği, anlattığı gerçeklere dayanan bir roman olması gerekçesiyle de zaten satın aldığım bir eserdi. Harper Lee'nin çok yakın arkadaşı ve sanırım olay yerini görmek için beraber gidiyorlardı. Aklımda böyle bir dipnot kalmıştı. Evet, Truman Capote biriyle beraber gidiyordu. Umarım hatırladığım Harper Lee'dir. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Hata varsa da zaten aşağıda bunu hep beraber <laughs> görüp düzeltiriz. Evet, Harper Lee. Aynen. Çünkü kendisine de sevgi ve minnetle demiş. Şöyle göstereyim. Gerçek bir hikaye değil. Gerçeğin ta kendisini okumak isteyenlere diye de arka kapakta yazılmış. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu burada kapatıyorum. Bölüm 1 burada sonlansın. Siz biraz bir nefes alın. Ondan sonra ben birazcık bir nefes alıp dinleneyim. Hatta birkaç kahve içeyim. Ondan sonra part 2'de hemen bir sonrakinde sizlerle görüşmek dileğiyle. Lütfen bildirimleri açın. Kanala abone olmayı unutmayın ve aslında hiçbir yere ayrılmayın. Kalem kağıtlar hazır olsun. Birazdan part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.